Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Aytuğ. Bugün Top'ta 1.3 milyon Rumble'a karşı Teemo oynuyoruz. Soklan Pens'i girdim.
Ayrıcalığı hissetmeye hazır olun. 30 yıllık tasarım ve üretim tecrübemizle şimdi Türkiye'deyiz. Crown Micro.
Rumble Teemo'nun bilinen en büyük counter'ı. En azından sezonlardır böyle bilindi. Fakat artık böyle değil. Cassiopeia gibi bir karakter var. Ya da Olaf gibi karakterler var. Fakat hani Teemo'nun counter'ı ne diye sorsan eski bir oyuncu Rumble der. Zaten bu ikisi hikayede de birbirlerini pek sevmezler. Bahadır senin yayındayım, kasa açma sesi geliyor. Şu yayından nasıl çıkacağım? İzlemeyi bırak.
Word bu arada, Word bu arada,
Çıkamazsın.
<laughs> Çıktım kanka.
Word bu arada.
4 4 4.
Hoklan Pens'i aldım. Çünkü saldırıdan alıp patlatamazdım. On hit Teemo kasacağım. Yani saldırıya dayalı. Bu adam ayakkabı başlamış. Okey. 1.3 milyon Rumble bir bildiği vardır. Serhat'tan erken oyunu rahatlatma gengi geliyor. Kanka baitleyebilirim eğer. Aha. Okey. Flashlamayacağım. Sal kanka. Sal sal sal. O kalkanı var. Sağ ol kanka.
Bir daha da tapa gelmiyorum hadi.
Gelme kanka, yeterli ya. Çok dozunu kaçırma. O zor eşleşme olduğu için Serhat top lane'e geleyim mi dedi. Ben de hayır demedim yani. Hep karşı jungle'lar geliyor biliyorsunuz arkadaşlar. Dedim bir kez de ben rahatlayayım. Rengar muhtemelen zaten beni darlayacak. Aa. <laughs>
Ya.
Evet, Serhat flash'ını aldı. Karşında 150 gold da hediye etti. En azından kill vermedi diyelim.
Ignite yok. Ignite yok. Ignite aldım.
Okey okey tamam.
Rengar da tapa gelecek.
Aa gelsin gelsin gelsin.
Kesersin. Taşı duruyor.
Bir tane daha vursam word.
Word mü?
Değil aslında ama olsun.
Tamam. Onun hayatına son vereceğim ben biraz.
<laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şu şekilde bir word kısmı var arkadaşlar o aldığım kill'in. Bu arada iki kez W vermişim orada. Bu biraz bizi geri düşürecek ama hallederiz. Solo kill'in XP'si arkadaşlar iki kişinin aldığı XP'den çok daha fazla. Açık ara çok daha fazla hem de. O yüzden mesela seviyede çok geri düşmemiş olacağım. Hatta ben Rumble'dan önce 5 level bile olabilirim. Hatta olduğum gibi. Rumble'dan önce 5 seviye olduk. Orada aldığım solo XP bizi birazcık XP öne geçirdi. Onda bir kill var, bende bir kill var. Onda bir asist fazlası var. Ama önemli değil. Zaten şimdi önde başlasaydım bir iki arkadaş çoktan yazardı. Jungle'ın geldi flash'ını aldı falan diye. Böyle olmuş olsun. Karşı jungle beni 10 kez kesince kimsenin sesi sedası çıkmıyor. Herkes böyle mısırını almış izliyor. Benim jungle'ım bir kez gank atıyor. Oo sen jungle'dan yardım aldın. Olmaz ama öyle şey. Ha, bu klasik gerçi YouTuber muhabbeti. Buna da alıştık biraz. Büyü direnci ayakkabısı almış.
Bence
Bu adam ne kasıyor? Niye böyle bir seçim yapmış?
onu diyeceğim. Jackson böyle gidilir belki. Mahmut falan kassan olmaz mı? AP var mı?
Olabilir. 10 hit kasacağım. Eğer o kadar tanka giderse mahvol... Ama aklını son almam lazım benim bu oyunu ya. Çocuk tank kasmasına rağmen hasar takasının önünde çıkıyor. Rumble'ın taban hasarı gerçekten çok yüksek.
Baksanıza ben auto atak Q auto atak atıyorum. Çocuk tek Q ile o hasardan fazlasını atıyor. Bu Rumble'da çok fazla matematik işlemiyor. Ben daha fazla vurdum olmuyor yani. Bir totem atmam lazım. Alt olursa üzerime doğrudan koşup kesmeye çalışabilir. Hortlak geldikçe hortlağı almaya çalışacağım. Güzel dodge'ladık. Takasa devam etmeyeceğim. Çok bariz arkadaşlar. Alt levelde Rumble ulti atıp kesebiliyor. O kadar counter'ımız bizim. Çocuk da 1.3 milyon oynamış zaten. Biliyor char'ı. Ben daha fazla yaklaşamam. Bu çocuk Ignite'ı var. Ignite'leyip kesecek beni. Fazlasıyla sinir bozucu bir karakter. Aklın sonu alsak da aslında Rumble'a karşı kurtarmayacak beni. İlk tam mahvolmuş alıp acaba daha fazla hasar atmayı mı oynasam? Base atmayacağım.
Allah'ın sevdiğin ejder alıyorum sana. Terslik gitmezse.
Okey, fena değil. Base atsaydım bu wave'in hepsini kaybedecektim. Büyük minyon wave'inde base atacağım. Ayakkabı tam büyü direnci ayakkabısı almalık maçta. Şöyle yapsam. Bir tane daha saldırırız. Bir de doldurdu iksir alalım şu anlık. Bir tank kasacak mı onu göreyim. Ondan emin olayım. Ona göre mahvolmuş karın kılıcı alacağım. Mahvolmuş da sadece tanklara değil diğer şampiyonlara da fazla hasar atıyoruz. İtem gerçekten güçlü bir item. Bakalım belki aklın sonu alırız. Belki mahvolmuş alırız. Şu anlık şu ayakkabıyı alalım ki hızlı koşalım. Yok kanka, bu adam normal build'ini kasıyor. Sadece ayakkabıyı Merkür almış. Aklın sonu alabiliriz o zaman. Fark etseniz Rumble sürekli kırmızıda tutmaya çalışıyor şarjını. Kırmızıdayken daha fazla hasar atıyor. Çok fazla solo kill denemeyeceğim bana fırsat tanımadığı takdirde. Zaten atabileceğimi de düşünmüyorum diyecektim. Öldüm. Bu ne abi? Baksanıza attığı hasara şampiyonun. Dümdüz ya ultisi geldiği sürece ulti atıp beni kesebileceğini biliyor. Neyse bekleyeceğim ben burada. Bir outplay çakabilirim buna. Bir tane daha AP almış. Lane dondurmuyor zaten. Şunu alamıyorum. Büyü direncini alalım şimdilik. Ben bu arada şu an sen de o takası atarım. Gayet güzel takas.
Bak smite atmayacağım. Buradan direkt geleceğim bunu da. Tamam.
Kanka o oraya doğru bir yere yürüdü. Tamam ben geri çekildim. Aldın sen. Ultisi yok. Geliyorum.
Dışı.
Flash'ı var. Flash'ı var, ultisi yok. Keser miyiz? Yok kanka. Ben Q attım bir tane. Okey. Gayet güzel.
Oğlum Legendary diyor ama Rengar da burada.
Rengar base'den geliyor evet.
Burada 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 burada. Kaçtım lan. Rengar burada ama. Net.
Yo, botta botta botta.
Aa, burada yar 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 Ezmani.
LZ.
PC de yokken aynı kuleyi aldık bence.
Yok yok. Alırsak olur. Normal matchup'larda bu kadar erken kule almayı sevmiyorum ama Rumble matchup'ında zaten görüyorsunuz.
Bakayım.
Çocuk menzile girdiğim an benimle savaşmaya çalışıyor. Portland Pines olmasa bu kadar rahat takas atamayacağız.
Biraz daha vurmak gerekiyor. Tam şu anda alıyor olması lazım. Aldık. Güzel. Şunu da satacağım. Şundan alacağım. Ya normalde ikinci şans girecektim. Ben saçmalayıp condition girmişim. O sırada Bahadır'ın kutu açmasına falan bakıyordum. Normalde ikinci şans girseniz erken oyunda bu kadar rahatsız edemiyor size. Bayağı iyileştiriyor ikinci şans. Bir de ben saldırı kasacağım için, saldırı eksiği çekmemek için bunlardan bunu girdim. Bir de çok fazla hasar yiyeceğimi de düşündüğüm için karşı takımdan. Eksik can da fazla vurma ürünü girdim. Bu matchup'ta böyle oynamak zorundayız. Bu matchup'ta ezmek diye bir şey yok arkadaşlar. Karşı Rumble kötü değilse Rumble'ı ezemezsiniz. Bu kadar net söylüyorum. Bahsettiğim bu arada bilen Rumble'lar için, belli bir seviyenin üstündeki Rumble'lar için. Yani düşük elo şimdi bir mesela Silver altındaki bir elo'da ben Rumble'ı Teemo ile izliyorum falan diyen arkadaşlar olabilir. Ben de hatta Silver'ı bıraktım. Diamond Master yolda da Rumble ezmişliğim var benim. Ya o kanka sen de var ya çok cringe'sin ama. Adam arkaya geçmiş, gördüğü yerde ulti atıyor. Canım biraz aldı. Ne yapacaksın? Kırmızıda tutuyor şarjında. Hala kırmızıda tutuyor. O Q'yu atmak istiyor. Yemeyeceğim. Uyarısı geldi bunun. Tam şu an takas atabilirim. Attım. Araya bir mantar attım ilerlerse diye. Okey. Bu adam niye böyle yazıyor ki?
Ben bunun her şeyini mütledim.
Adam kulemin altında oynuyor yani kulesi gitmesine rağmen. Tabii ki gank alırım burada. Üzerine Rengar orada botta ölüyor. Vadinin alametini alıyor.
Hayır, objektif oynuyorum ki ejderi aldım, sonra alameti aldım.
Bak yine ulti attı. Flash atacak bu sefer. Atmadı. Oğlum bunun ultisi geldikçe ulti atıyor bana, kafayı yiyeceğim. Adam o kadar agresif.
Ölmeyesin artık.
Ölmem.
Kesin ki.
Solo kill. Yani kaşınıyor ya.
Şey, Rengar sana gel.
O ultiyi agresif kullanıyor. Bir de geliyor benim gözümün önünde plate alıyor. Sen kimsin çocuk? Şampiyon. Ah. Rengar'ın mı pingi bu? Kimin pingi?
Rengar da aha Talya geldi.
Taliyah, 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 Taliyah.
Rengar da buralarda ya. Ulti at.
Kaçamam ki ya. Ya düz kaçmaya devam etsem de kaçamazdım. Aa, gerçi sen vardın burada ya. Belki. O ulti atmadığın için pişman olma anı. Aa!
Öl!
Aa! Çok şanssız kanka. İyi deneme.
Yani ulti atmadım dedim, Rengar gelecek. Rengar'ı da keselim.
Kalkan yayı alacağım bundan sonra. Kalkan yayıdan sonra bir tane daha saldırı eşyası alacağım. Birazcık defansa ihtiyacımız var. Sadece aklın sonu kurtarmaz. Aklın sonuyla beraber oto atak hasarımız bayağı artıyor bu arada. Eğer Rumble ultisini deminki gibi dodge'larsak güzel bir şekilde keseriz. O pozisyonda yine Hortlan Pençesi sayesinde kestim. Gerçi saldırı devamı olsa yine kesebilirdim. Ama başka günler muhtemelen kurtarmazdı. Bir ihtimal ayağı çabuk da. Böyle biraz bizim savaşta kalmamızı sağlaması lazım. Biraz tank olmamız lazım. Vadi mi istiyorsun? Alalım.
Ben flash'ım var. Flash'ıma aynen. Atıyorum ya flash'ı.
Evet, gerek yok ya risk.
Buraya doğru gelirse bu arada görmez oluyorum.
Tamam. Geliyorum ben. Ama gelmez o oraya.
Gelmiyor, yok. Okey.
Tamam,
Şeyde, Neeko'da. Aa, Neeko'yu oynuyorlar.
Keselim, keselim onları kule arasında oynamasınlar.
Rengar'ın canı az. Burada Seraphine. Kanka Seraphine'e de. Ultisi yok onun.
Tamam, onu da yakalarız, onu da yakalarız.
Mantar var, mantar var. O da öldü.
W atacağım. Al, bir şey yapmıyorum.
Okey, aldım ben. Ağır trollediler.
Bu bayağı kuvvetli. Top'ta ikinci tower alabiliriz şu an. Ya da midde alacağım.
Yo yo, sen midde falan takıl. Takım shutdown falan veriyor. Neyse maç ortada gitsin ya. Maçın ortada gitmesi daha iyi diyeceğim de Rengar teklemeyecek kadar ortada gitsin. Rengar teklerse sıkıntı. İyi ki kalkan yay alıyoruz şu an.
Buraya göre hiçbir şey yapmam.
Kanka sana yapamaz. Doğru söylüyorsun. Kate o mantarı yersen seni peşlerim. Ejderi oynayalım mı? En azından tutalım.
Oynayalım oynayalım. Oynayalım.
Ha bak, görüş açtı birisi bana. Rumble var.
Almıyorlar.
Aa.
Alıyorlar mıdır? Alıyorlar.
Ejderi aldıklarını sanmıyorum kanka. Şu an buranın kontrolünü almaya çalışıyorlar. Ejderi kim vurdu lan? Onlar vurdu sanırım. Rumble'ya attı.
Buraya attı. TP attık.
Aynen.
Şey, beni sıkıştıracaklar galiba.
Yo yo, sıkışamazsın da.
TP attı burada biri.
Okey.
Burada bir...
Yok. Sana oynuyor. Onun Zhonya'sı var kanka. Mantar yiyecek. Ben buna saldırıyorum. Bunu kestik.
Tamam. Serafin ulti. Tamam, hiç kimse yapmadı Serafin ultisi bu arada.
Onun kalkanı var.
Bunlara dive atarız.
Kanka dikkat et. Dive atacağız diyor, ölme.
Monika'ya bak bir de.
Aa, Neeko. Onu da aldım. Güzel.
Bak çok güzel oğlum. Eline sağlık.
Takım savaşları bayağı güzel geçiyor da. Onu keserim.
Yok yok, o onu yapamaz. Onu yapamaz. Yok yok yok, öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya.
Yalnız kanka sen öleceksin gibi. Vur.
Oğlum ben limitlerimi biliyorum. Bütün bu iş benden.
Vay vay vay. Güzel.
Hadi Ejder'e gelin şimdi. Ejder beni keser çünkü.
<laughs> Kate'in yapamadığını ejder yapacak.
Limitlerimi biliyorum ama yemin ederim orada kör atmana güvendim bu arada. Allah kitap çarptı.
Kanka kör attık da. Ben kör atana kadar bir ototak daha yesen Mechanic Center.
Ya yemedim işte oğlum. <laughs> Niye bu kadar zorluyor ki?
<laughs> Doğru. It is what it is. Bu Rumble ulti atmayı çok seviyor kanka. Ürünlerden ne girmiş? Hakimiyet girmiş. Adam pas ulti atıyor.
Düşünsene 1.3 milyon Rumble'ın var. Ulti yapmaz mısın sen der ya.
<laughs> Adam sadece ulti atıyor. Ya kalkan yayın kritiği varken bir Guinsoo son bir kez değişmeden Guinsoo mu alsak ya? Birazdan bir bakalım ona. Yeni eşyalar gelmeden önce son bir kez eski Guinsoo'yu oynayabiliriz. Yeni Guinsoo Teemo'ya daha iyi olacak arkadaşlar. Benim gördüğüm kadarıyla. Yeni Guinsoo'lu bolca build çekeceğim. En idealini bulacağız. Da işte umarım çok OP olmaz, hemen nerflemezler. Bu Şahbaz Jakşul'u build'i çok sevmiştim sezon başında. Çok sürmedi nerflemeleri. Keyifliydi onu oynamak.
Vadi Aran'dan daha iyiydi. Bir savaşta yaklaşık 600 hasar atmışız. Gayet güzel. Defansif AD Teemo build'i bu arkadaşlar. Tek yemiyorsunuz. Uzun vadede güzel hasar atıyorsunuz ama taşıyıcı değil. Eğer takımınız iyi durumdaysa, iş yapar durumdaysa çok güzel iş yapıyorsunuz siz de bu build'le. Ama 1v9 build'de olmuyor. Rumble bizim ormanda Neeko'ya pusu atmış. Okey. Aa, mid'e oynuyorlar.
Öbür şekilde alacak mı? Şöyle yapayım, öldü.
Kai'Sa'ya oynadılar.
Öldü, öldü mü? Ama
Öldü. Adamların kompları biraz güçlü ya.
pik açısından güçlüler de. Fight'lar da o kadar şey yapamayacaklar.
Aha. O da öldü.
Abi Malo'yu yakaladılar. Oğlum bunlar ne yapıyor? Aytu girer miyiz buraya?
Ya ben arkadan destek çıkarım en fazla. Ben şunu bir burstluyorum.
Görsedim mi kanka?
Vurdum ona. Aynen. Kate'i kestim.
Ya bir şey yapamadım ya. O da öldü.
Ona son bir mantar attım. Bir auto atak daha attım. Ölmüş olması lazım kalkan almazsa.
Öldü öldü. Güzel. Rengar'da flash attım.
Okey. Rumble ulti atabilir. Tek yer miyim Rumble ultisini acaba ya? Burada mantar yemiş. Okey. Fena değil, fena değil. Benim hasarım bayağı iyi. Ben şu an güzel iş yapıyorum.
Orada çok güzel pusu attım da kimse yoktu bitirecek orayı.
Sen... Evet. Ben arkada Kate'e saldırdım. Bir de Taliyah'a bir HP bıraktım.
Yoksa ben yaşardım.
Guinsoo olacağım ya. Auto atak atıyorum bolca.
Adamların pick konusunda çok güçlü hero'ları var.
Çok güçlüler kanka. Bunları yakalayıp kesmemiz gerekiyor. Ama hata yapıyorlar. Patlangıcı patlatmıyorum.
Ben şu maviyi alıp geleceğim buraya. Mavi alıp geleceğim.
Okey. Tek auto atakla minyonları tekleyebiliyoruz. Zehirle beraber. Auto atağımız gayet iyi vuruyor. Bu arada şu girdiğimiz üründe bize büyü direnci ve zırh sağladığı için hiç fena olmadı. Uzayan oyunda ikinci şanstan kesinlikle daha iyi bir ürün. Ama işte erken oyunda Rumble'a dayanma gücümüzü biraz düşürüyor. Böyle ufak yalandan bir kontrol alalım. Tarayıcılarını kullansınlar. O uzayacak, okey.
Midlerini çıkardım. Midlerini çıkardım. Midleri fight fight'ı.
Aa, benim bu taraftalar. Ben oynarım buraya. Ben tek yemem şu an.
Şu Rengar'ı kesemiyor muyuz abi? Seraphine ultileri de yok. Sadece Rumble ultileri var. Sadece Rumble ultileri var.
Evet, Rumble ultileri var. Ama işte Rumble ultisini... Aa, Kai'Sa sattı. Ah, Kate'i kesti.
Baron'u alalım.
Alalım. Rumble ultisi var sadece. O da hasar atıyor ama epik bir hasar.
Ultimiz var. Sadece ultimiz var ya.
Aa. Kanka bunlar Rengar ulti attı. Kanka buraya yardım ya.
Bu sene alalım gel bırak ya. 3'e 2'ler.
Dur dur ben. Aa. Atlasana bana Rengar. Satışa bak.
Allah ya.
<laughs> Arkaya TP geldi. Taliyah TP'si. Mantar yedi.
Alın Baron'u ya. Alırız kanka.
Alırız.
Keselim Talya. Yürüyün. O hareketi yapmaması lazım.
Ultisi var mı? Yok. Base atıp Guinsoo bitireceğim ben de.
Tamam yürüyün.
Eşya satacağım. Guinsoo önemli. Şu an Guinsoo'yu aldım. Dehşet fena hasar atarım ama ortamın olması lazım diyecektim. 1'e 1 olacak gibi ya da 1'e 0.
Yardım ederse herhangi bir lazım. Bak önüme geçmiyor. Ya.
Tamam. Bunu da keserim. Ben şu an çok hasar atıyorum. Şu Rengar'ı kesmem lazım önce. O da öldü.
Milo geliyor arkamdan. Biraz dayanalım.
Menzil mi arttı benim? Evet.
Evet evet Milo.
Ama tamam, onun kalkanını aldım.
Bu da güzel. O da güzel. Eline sağlık. O da güzel.
Tamam, fena değil. Hiç fena değil. Ben şu an dehşet güçlüyüm.
Ya sen bu build'i tam olarak gösterebiliyorsun şu an.
Evet, build bayağı güzel.
Milo bir de range de veriyor ya sana.
Kanka Mario ile zaten dehşet güzel oluyor. Tam 10 hit maçı bu maç. Rengar'dan tek yemiyoruz bu arada kalkan sayesinde. Nereden attı onu? Güzel. Aa, tamam güzel. Onu da aldım. Ben 15 levelim, 16 olacağım. Şu an bayağı iyiyim.
Atmam sana ya.
Aha. Flashlamak istemiyorum ona ya.
Öldü ya. Yürü yürü öldü.
Gerek yok. Öldü. Güzel.
Bir vuruşunu öldü lan.
Kanka Guinsoo vurdu muhtemelen orada. Aa, ne yapıyor bu?
Gel gel.
Geldim geldim geldim. Öpüldüm. Ölmem ama. Ben savaşa devam. Ona vuruyorum senin vurduğun hedefe. Biraz pozisyon değiştireceğim. Geriden vuracağım. Onu da vurdum. Çok güçlüyüm.
Öldü. Tamam oğlum, çok iyisin lan. Mantar.
Orada var, mantar bak. Pat. Pat. 10 numara. Bu build'i özlemişim ya.
Gel oğlum gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Gel.
Var ya, takımda azıcık destekleyen birileri varsa, önden tanklayan birisi. Ne yapıyorsun lan sen? <laughs> Yuma simgesi çıkartıyor bir de. Takımda önden tanklayan birisi varsa, bir de üzerine arkadan ufak bir destek gelirse bu build gerçekten çok iyi ya. Destek maçlarınızda oynayabileceğiniz bir build arkadaşlar. Eğer AP hasarınıza güveniyorsanız, bizim Neeko'muz şu an çok fed. Takımın diğer güçlerine de inanıyorsanız gayet güzel. Bir kritik eşyası daha alabilirim ya sanki. Bu maç sanki bir Runaan çektik mi ya?
Bir an tahsildar diyeceğim sana.
Bir dakika, Runaan'a param yetiyor değil mi? Runaan'a param yetiyor. Alalım ya. Okey. Şu mantarı attım. Hayat dansçı da alabiliriz aslında. Saldırımız bayağı artar da. Üçlü mü saldırsak? Ya da Rapid Fire Cannon. Runaan alalım ya. Şu an ekstra bir şey almayacağım. Sadece kontrol temi alacağım. Son eşyaya karar vermedim. Hiç şurada mantar yiyor. Oto atak 400'den fazla vuruyor. Guinsoo'suz. 500 vuruyor hatta şu an tam. Gelmeye çalışacağım Serhat.
Bir tek acele edebiliyor musun?
Evet. Hem de çok acele ettim kanka. Hemen yanındayım kanka şu an.
Rengar'la Seraphine yok da Rengar'la.
Gelsin kanka. Ben çok güçlüyüm.
Ultim yok benim. Ultileri yok onların da.
Ha.
Ultileri, ignite'ları yok.
Biraz can çalmam da var. Ne yapıyorsun sen?
Kate Seraphine de buraya geliyor. Kate Seraphine de.
Gelsin. Gelsin, bizim takım da burada kanka. Kayısı olmasa da olur.
Kayısı zaten çıkın diye. Nerede var?
Ben şu an takımın ADC'si benim.
Okey.
Ya. Zonya'sı var onun beni
Rengar Kai'Sa'yı tekledi kanka.
Tamam vurun kanka bir de boş ver. Rengar oradaysa hiç daha iyi olur.
Aa, mantarımı yemiş.
Oy, Nico engage.
Koş. Oo, Nico güzel engage'ledi. Aldık bu kuleyi.
Bunun ultisi yeni vermiş lan. Kayısı Rengar'ı kesmiş bu arada.
Evet kanka, ben asist aldım ondan.
Sen onu yapabiliyor musun? Ben duvarlardan geçebiliyorum. Nasıl yapacağız onu?
Geleyim mi? Geldim. Q atamıyorum Serhat.
Şimdi da
Önüne geçebilir miyim? Geçemedim. Sen öl. Okey, gayet güzel.
ölüm
<laughs> Aa, Seraphine. Oo, 10 numara.
bizim doğu eskimemiş ya. Allah Allah.
<laughs>
Rengar'a burada quadra verelim ya.
Kanka quadra var mıyız? O ulti atacak. Muhtemelen birisini teklemeye çalışacak. Onu da keseceğiz. Aha. Oo, tarımalı tüfek. Sen de gel. Sen de gel. NT. 14-2 8'lik güzel bir skorla maçımızı kazandık arkadaşlar. 35K hasarla maksimum hasarı atmışız. Ürünlerde de arkadaşlar şu şekilde iyileşmelerimiz ve kullandığımız süreçler. Ya bu eşya diziliminde son eşya isterseniz karşıdaki taşıyıcıya bağlı olarak tank bir şey alabilirsiniz. İsterseniz biraz daha güçlenmek istiyorsanız, takımınıza da biraz güveniyorsanız daha agresif bir şeyler alabilirsiniz. Belki hayalet dansçı, belki biraz daha fazla hasar yapmak istiyorsanız Nashor'un dişi. Çünkü Nashor'un pasifini de tetikliyor Guinsoo. Yeni Guinsoo da tetikleyecek tabi. O yüzden bu şekilde anlatıyorum. Guinsoo'nun temel mantığı hemen hemen aynı kalıyor. Sadece istatistikleri değişiyor. Bir de pasifiyle alakalı bir iki düzenleme. Eski Guinsoo'yu da arkadaşlar yeni güncelleme gelmeden son bir kez oynamış olduk. İsteyenler vardı AD build'i. Umarım keyif almışlardır. Geldiğiniz izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yorumlarda yeni gelecek eşyalarla alakalı olabilir veya aklınızda güzel build'ler varsa belirtmeyi unutmayın. Yeni eşyalarla eğer çoktan güzel bir kombin bulduysanız veya gördüyseniz bana yazmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Never underestimate the power of the Scout Code.